Merhaba değerli futbol severler. Bugün sizlerle Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler hakkında çok ilginç bilgileri paylaşacağım. Arda'nın henüz 10 yaşındayken Fenerbahçe altyapısına seçildiğini biliyor muydunuz? Üstelik ilk profesyonel maçına çıktığında sadece 16 yaşındaydı. En büyük idolü Mesut Özil ile aynı takımda oynama şansı yakaladı ve 10 numaralı formayı devraldı. Real Madrid'e transfer olmadan önce Avrupa'nın birçok büyük kulübü peşindeydi. Barcelona'da onu çok istedi ama o, çocukluk hayali olan Real Madrid'i tercih etti. Boş zamanlarında satranç oynamayı çok seviyor ve bu oyunun sahada karar verme yeteneğini geliştirdiğine inanıyor. Türk milli takımının en genç gol atan oyuncularından biri olan Arda, aynı zamanda müthiş bir Fenerbahçe taraftarı. Ailesinin desteğiyle küçük yaşlardan beri futbola odaklandı ve şimdi dünyanın en büyük kulübünde oynuyor. Bu içeriği beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.